Aziz dizisinde çok önemli bir gelişme oldu. Dizinin başrol oyuncularından birisi veda ediyor. Proje tasarımını Necati Şahin'in yaptığı dizide bomba bir ayrılık yaşanacak. Recai Karagöz'ün yönettiği Aziz'de, Dilruba karakterine hayat veren Damla Sönmez, ekibe veda edecek. Ödüllü oyuncunun yirmi beşinci bölüm itibariyle ekipten ayrılacağı öğrenildi. Bakalım ilerleyen bölümlerde diziye nasıl etkisi olacak? Düşüncelerinizi yorumlara bekliyorum. Aziz dizisiyle ilgili gelişmeler oldukça videosu gelecek dostlarım. Bizi takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.